Hepinize merhaba. Özgür Sürer ben, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni. Bir sınavı daha geride bıraktık. K P S S iki bin yirmi iki ön lisans az önce sona erdi. Sınava giren adaylardan, arkadaşlarımızdan şöyle bir ön bilgileri aldık arkadaşlar. Biz de bu bilgilerden hareketle yorumlarımızı yapmaya çalışacağız. En zorlanılan test tabii ki her sene olduğu gibi matematik testiydi. Ben matematik testinde yine sıfır on beş güçlük düzeyi bekliyorum. Yani, e, zor bir sınav olduğunu düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar ondan sonra en zorlanılan testin, e, tarih testinin olduğunu düşünüyorum. Yine tarihte de sıfır otuz, yani güçlük düzeyi sıfır otuz bir oran bekliyorum. Bunun dışında, e, Türkçe'ye baktığımızda ortalama, e, orta bir test olduğunu düşünüyorum. Yani sıfır elli sıfır elli bir civarında yine güçlük düzeyi bekliyorum. E, adayların çok da, e, sözel bölümde matematik kadar, e, tarih kadar zorlanmadığını düşünüyorum. Bunun dışında coğrafya ve, e, yurttaşlık sorularında yine, e, geçen yıla benzer bir zorluk seviyesi bekliyorum değerli arkadaşlarım. Netler nasıl olmalı? Türkiye ortalaması kaç olur? Standart sapmalar nasıl olur? Yığılma nerede olur? Bunlarla ilgili analizlerim şu an, e, devam ediyor arkadaşlar. İnşallah bundan sonraki videom onunla ilgili olacak. Takipte kalmayı lütfen unutmayın diyorum. Hepinize şimdiden tekrar hayırlı olsun diyorum ve görüşmek üzere.